Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta gerçekçi hareketler modunu tanıtacağım. Yalnız arkadaşlar videomuza geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim abi. İlk önce arkadaşlar yine aynı şekilde oynaya basıyoruz. Daha sonra istediğimiz dünyanın yanındaki kalem simgesine dokunuyoruz. Şu şekilde. Daha sonra arkadaşlar sol menüde kaynak paketlerine geliyoruz. Etkinleştiriyoruz arkadaşlar bu paketi. Ben zaten açıklama kısmında indirme linkini vereceğim. Daha sonra arkadaşlar aynı şekilde davran paketlerinden de şu şekilde etkinleştiriyorsunuz. Ben zaten dediğim gibi açıklama kısmında indirme linkini vereceğim abi. Daha sonra arkadaşlar oyun ayarlarına geliyoruz. Aşağı doğru iniyoruz abi bu şekilde. Hemen inelim. Daha sonra arkadaşlar denemeler sekmesi altında tatil oluşturucu özellikleri, özel biyom oluşturma ve diğer modifikasyon becerileri seçeneklerini aktifleştiriyoruz arkadaşlar. Daha sonra oynaya basıyoruz abi. Hemen dünyamıza geçelim. Şöyle bekleyelim abi, yüklensin. Yükleniyor. Ve hadi arazi oluşturulsun abi, bekleyelim. Evet. Hadi bakalım. Ve arkadaşlar hadi. Hadi abi. Çok bekletti. Neyse sıkıntı yok. Yüklendi ve gördüğünüz gibi dünyamız geldi. Hemen arkadaşlar size ilk önce bu hareketleri nasıl kullanabileceğinizi göstereyim. Şöyle arkadaşlar doğa sekmesine geliyorsunuz envanterinizde. Daha sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi modun bize sunmuş olduğu tüm gerçekçi hareketler burada geliyor arkadaşlar. Ben zaten size mod tanıtmak için direkt hepsini sandığa koydum. Size teker teker şimdi hareketlerimizi göstereceğim. Şöyle teker teker alalım. Hemen alalım abi. Evet alalım. Evet şimdi hemen hızlıca almak istiyorum abi. Hızlıca alalım abi. Hemen. Evet şimdi hemen kamera açımı değiştirmek istiyorum. Yalnız ne ara akşam oldu. Neyse. Sıkıntı yok. Sabah yaparız şimdi. Şimdi hemen kamera açımı değiştiriyorum abi. Kamera açımızı değiştirelim. Şöyle video ayarlarına gidelim abi. Daha sonra hemen şöyle önden yapalım. Evet bu şekilde. Hemen arkadaşlar sizlere göstereyim. Şöyle hemen sabah da yapmak istiyorum saati. Şöyle gündüz yapalım abi. Evet. Şimdi hemen şöyle göstermeye başlayalım. Zaten şurada da gözüküyor. Şöyle hemen envanterimize doğru hemen gittik abi. Şimdi arkadaşlar hemen teker teker gösterelim sizlere. İlk önce arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci hareketimiz böyle el sallıyor. Hemen şöyle ikincisini göstereyim sizlere. İkincisi de bu şekilde böyle güzel güzel hareketler var. Bak gayet güzel olmuş mod. Gerçekten süper, süper bir mod arkadaşlar. Şöyle hemen üçüncü hareketimize bakalım. Üçüncüsü de bu şekilde abi. Gayet güzel bu arada. Çok acayip beğendim yani. Acayip güzel. Bu da arkadaşlar alkışlıyor dördüncü hareketimiz. Beşincisi de abi böyle dans ediyor. Gerçekten çok güzel olmuş. Ben acayip beğendim. Böyle dans ediyor. Altıncısına bakalım.
Şöyle altıncısı da bu şekilde. Bu da gayet güzel. Hemen yedincisine bakalım abi. Bu arada arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. Zaten fazla gösterilebilecek bir şey yok arkadaşlar. Böyle modlar buldukça çekmeye çalışacağım. Hemen arkadaşlar devam edelim. Bu da bu şekildeydi. Bakın şu şekilde göstereyim. Bu da bu şekilde bir hareket. Hemen diğerine bakalım. Diğeri de bu şekilde gül veriyor. Gayet güzel hareketler var. Son iki hareketimiz kaldı arkadaşlar. Onları da gösterelim. Şöyle. Hemen alalım abi. Aldık. Şöyle son iki hareketimiz de bu şekilde abi. Şunu da göstereyim. İkincisi de bu şekilde, gördüğünüz gibi bu kadar hareketimiz var arkadaşlar. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan indirebileceksiniz arkadaşlar. Bu arada Discord sunucumuz açıldı bildiğiniz gibi. Açıklama kısmından katılabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, o zaman videomuzu yavaştan bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.